Neyse ki hassas ve zayıf bir nokta beş D C I dizel Laguna Coupe'de kullanılmadı. Dizel serisi yüz elli beygir gücü gücündeki iki nokta sıfır D C I ile başlar. Ve üç yüz kırk newton metrelik bir tork. Daha sonra yüz yetmiş üç beygir gücü ve sonunda yüz yetmiş sekiz beygir gücü ile daha güçlü bir versiyon ortaya çıktı. M dokuz R isimli iki nokta sıfır D C I, türbinin sıvıyla soğutulması gibi bir dizi ilginç çözüme sahiptir. Bu, güvenilirliğini artırır ancak yağın daha az değiştirilebileceği anlamına gelmez. Motorda artık eskisi kadar ölümcül sorunlar olmasa da Renault'un önerdiği yağ değişim aralıkları, on beş ila yirmi bin kilometre, gömleklerin ve türbinin durumunu olumsuz etkiliyor. Zamanlama zinciri uzun süre dayanır. Ancak henüz ısınmamış bir motordaki ağır yükler, silindir kapağının çatlamasına neden olur. Neredeyse dört yüz newton metrelik tork, altı vitesli manuel şanzımanı ve hatta aks millerini oldukça hızlı bir şekilde tamamlıyor. En azından enjektörler kolayca ve ucuz bir şekilde değiştirilebilir ve D P F filtresi yalnızca çoğunlukla şehir içinde araç kullananlar için sorun yaratır. Partikül filtresinin servis ömrü iki yüz elli ila üç yüz bin kilometredir. E G R valfi güvenilir bir servo sürücü tarafından kontrol edilir, ancak zamanla E G R soğutucusunun değiştirilmesi gerekebilir. iki litrelik bir turbo dizel ancak aracın şeffaf bir servis geçmişi varsa ve onarımlara önleyici yatırımlardan korkmuyorsanız önerilebilir. üç litrelik altı silindirli turbo dizel iyi dinamikler sağlar. Tek üzücü olan, motor torkunun beş yüz elliden dört yüz elli newton metreye düşürülmesinin tam da zayıf otomatik nedeniyle olmasıydı. Sonuç olarak üç nokta sıfır D C I ile en güçlü iki nokta sıfır D C I arasındaki fark yalnızca çok yüksek hızlarda ve uzun tırmanışlarda fark ediliyor. Maksimum torkun ciddi şekilde sınırlandırılmış olmasına rağmen kutu harika sonuçlar veriyor. Bu nedenle burada makinenin durumunun kontrol edilmesi çok önemlidir. altı silindirli dizel motor fena değil ancak büyük boyutu ve motor bölmesine sınırlı erişim nedeniyle onarımlar çok pahalı olacak. Ünitenin mekanik kısmı oldukça güvenilirdir. Dezavantajı bloğun kamberinde bulunan turboşarjdır. Yağı değiştirmek için çok uzun süre beklemeniz gerekiyor ve hemen pişiyor. En iyi seçim benzinli motorlardır. Özellikle yüz yetmiş ve iki yüz dört beygir gücündeki iki litrelik turbo motordan bahsediyoruz. Zayıf versiyon, altı ileri manuel daha tutarlı çalışıyor. Otomatik, gücün bir kısmını tüketerek Laguna'ya rahat bir karakter kazandırır. Bir turbo motorun karbon birikintilerine eğilimli olduğunu belirtmekte fayda var, doğru, bunların hepsi sürüş tarzına, servisin düzenliliğine ve yakıt kalitesine bağlı. üç nokta beş V altı, Fransızın Nissan üç yüz elli Z'den miras aldığı oldukça nadir bir motordur.
Mekanik kısım güvenilirdir ancak geçmiş birçok şeyi belirler, motor potansiyelinin ne sıklıkta kullanıldığı ve yağın zamanında değiştirilip değiştirilmediği. Çalışma sırasında soğutma sisteminde sorunlar ortaya çıkar ve yorgun motor, yağı yemeye başlar. Laguna'nın hızlı araç kullanma arzusunu hızla caydırdığı göz önüne alındığında, doğal emişli Japon otomobili uzun süre dayanır. Doğru, çok obur. yüz kilometrede on iki litre, dört silindirli turbo motorda ise dokuz ila on litre. Ancak dinamiklerdeki fark çok büyük değil. Satın almadan önce şanzımanı kontrol etmek çok önemlidir. Ne yazık ki ne manuel şanzıman ne de otomatik şanzıman özellikle güvenilir değildir. Sorunlar varsa yağı değiştirmek yalnızca kısmen yardımcı olacaktır. Sahibi her zaman kutuyu onarmaya hazır olmalıdır. Çalışma sırasında küçük hatalar da ortaya çıkıyor. Örneğin farlarda nem beliriyor veya kapı kontaları sızmaya başlıyor. Bununla birlikte, ikincisi aynı zamanda kazadan sonra kötü onarımların da göstergesi olabilir. Elektrikli koltuklar sorun yaratabilir. Zaman zaman klima devreye giriyor veya araç içi sistemler, kol dayanağının önündeki orta konsoldan gelen komutlara yanıt vermiyor. Çoğu zaman, hatalı bir anahtar nedeniyle hız sabitleme sistemi arızalanır. Isıtmalı koltuklar da arızalanabilir. Anahtarsız giriş sistemindeki sorunlar genellikle akıllı anahtarın pili zayıf olduğunda ortaya çıkar. Anahtar kartı yanlışlıkla bagaja düşerse, araç, kapağı kapattıktan sonra kilitleri bağımsız olarak kilitleyebilir. Sahipler birden fazla kez çıkmazla karşılaştı.